Evet, inşaatta kalıp söker gibi saç söküyoruz. Demek ki bu işin de
Her işin bir formülü var.
<laughs> yani aynen. Bu işin de formülü böyleymiş.
Sökme işi bizim işimiz abi.
Evet. Cihat Bey ee, ve Cihan Bey bu işin duayenleri.
Komple tanıyız abi, komple tanı.
<laughs> Şahin Karoser'in bu işi bildiğini inşallah sonunda ispatlayacağız size.
YouTube sayfasına gidersen abi orada elli tane video var, orada görürsün.
Bu da yeni bir video olacak inşallah.
İnşallah.
Bu saç sağlammış, çürükmüş demiyorlar. Hepsi, hepsini söküyorlar. Hepsini yeni yapacağız diyor. Hepsi yeni olacak.
Evet.
Oo Hüseyin abi hoş geldin.
Kral kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Yine çalışıyorsun maşallah. Hiç durmuyorsun.
Hiç durmuyor. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır.
Ne yapıyorsun? Kral. Kolay gelsin.
Abi tekerleri söktüm de.
Tekerlerimi söktüm.
He.
Niye ya? Niye niye söktün tekerleri?
Frenleri sıkacağım. Bir de buralara ayak falan kaynatacaklar. Oo yanam oy.
Ustam kolay gelsin. Evet. Büyük usta da iş başında.
Aynen.
Büyük ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Şu an arabanın ne, neyini yapıyorsun?
Ben teşekkür ederim. Arka bombeleri hani uzatma yaptığımız için oraya fiber eklemelerimiz olacak. Onun için de kalıbını yapıyoruz. Sacımızı oraya koyacağız. Fiberci ondan sonra oraya içeriden dolduracak. Buna evet.
Fiber kalıbı yapıyorsun şu an. Hmm.
Tekrar oraya, oraya fiberimizi koyacağız. Ek yerlerinin yine doldurmasını yapacak fiberci. Tesviyesini yapacağız. Öylelikle boyaya hazırlayacağız.
Eline sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, bir kral daha geliyor. <laughs> Mustafa abi gel ya, nereye gidiyorsun ya? İki kelime et, burada vi- video çekiyoruz. Aa bak gelmiyor. <laughs> Evet, bu da Mustafa Usta'nın eseri. Sağ olsun herkesin parmağı var bu işte. Tek parmağı olmayan usta bu. Onun da en son rötuşları bekliyoruz. <laughs> Hayrettin abi, buna bir tek senin elin değmedi. Ne zaman elin değecek abi? O kadar değil abi. O kadar değil. Ne zaman elin değecek?
İnşallah, inşallah en kısa zamanda.
İnşallah abi. Senin elinde değdiğini görmemiz nasip olur inşallah. Eyvallah abi. Kolay gelsin. Sağ olasın. Eser ortaya çıkıyor.
Bir tane buradan yaptık. Fazla denk gelmene gerek yok. Bas aşağı şöyle.
Cihat Berber kolay gelsin.
Sağ ol Hüseyin abi.
Ne yapıyor?
Camı söküyor.
Niye delirdin mi?
Şunu yanaştır azıcık Mustafa abi.
Nereye yanaştın?
Bas ha.
Mustafa abi nasılsın? Abi Allah razı olsun senden. Eline koluna sağlık. Bu otobüste çok emeğin var senin. Buna otobüs demeyelim artık. Bu karavanda çok emeğin var senin. İnşallah beraber bir yemek yap, yemek, tatil yapmak nasip olur.
Kesinlikle dedim sana ama. Ama durmadın ki, ben önüme bakmıyordum.
Evet.
Bu adama amele lazım. Bu adama amele lazım. He.
Am
Diyeceğim babanı yollayalım. <laughs>
Amele diyor bak.
Bizden büyük amelem var abi.
Cihan Bey. Ne diyorsunuz?
Arkadan abi nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl baba?
Arabamız ne durumda bir anlatabilir misin?
Abi arabanın bak şu an teker işleri komple megesleniyor. Yani ilk baş şöyle astar atıyoruz. Maskeli çekiyoruz ve megesliyoruz. Söküm alabilir miyim? Şöyle.
Anlatmaya gerek yok, görüyoruz.
Şuralara baktığın zaman
Ben böyle bir meges görmedim abi.
göremezsin abi. Çağın Karasör'de var bir tek.
Aynen.
Başka yerde yok. Bu da bizim şeye lazım yani.
Aynen.
Onu da, onu da göremezsin her yerde.
Bu da ustanın kralı mı?
Yani bu ustanın ham maddesi.
Değil mi?
Aynen.
Usta bundan oluyor yani.
Bunlardan türüyor.
Bu usta bundan oluyor yani.
Biz otobüslerin Hüseyin abi biz otobüslerin camını bu şekilde söküyoruz.
He?
Oğlum vur tekmeyi.
Sal, sen Salim'e tekme vur de ya.
Vur tekmeyi Salim, bak nasıl düşüyor aşağı.
Çek. Önünden çekil, Salim tekme vuracak. Salim'e sen tekme vur de. Hadi Salim. O camı kırar bak, ben bir vurmaya ayağı dışarı çıkabilir onun.
Ya Hüseyin abi ne yaptın ya?
Salim böyle bir şey oldu mu? Bu nedir ya? Arabanın camını niye kırdın?
Production.